Benim vazifem bitti. Sizin vaziyetiniz devam ediyor. Nur harmanı, iman ve İslâm atlası, Hakikat bilgisi, hayat pratiği. Hülasatü'l Hülâsa. Risale-i Nur Külliyatının ele aldığı her konu ayrı ayrı ve bir bütün halinde ilk kez bir araya getirildi. İman ve İslam esasları ile ilgili ferdi ve içtimai yaklaşımlar, güncelliğini yitirmeyen sorular, cevaplar ve açıklamalar tek tek tanzim, tasnif ve tertip edildi. Üstad Hazretleri hangi konuda ne demişti? Bu soruya cevap bulmak artık çok daha kolay. Hülasatül Hülâsa, Kur'an'ın elmas hakikatlerinden daha fazla istifade etmenizi sağlayacak.